Herkese günaydın. Yeni bir videodan <laughs> herkese merhabalar. Bugün günlerden cuma. Normalde bugün değil pazar günü ben açmayı düşünüyordum vlogu. Ama bugün <laughs> yani daha doğrusu dün ne oldu? Dün ay böyle de çok alçak kaldım ben. Çok çirkin oldum, dur. <laughs> Kamerayı çok böyle şey bir yapmışım. Ne oturabiliyorum ne ayağa kalkabiliyorum. Böyle ye. <laughs> Biraz önce uyandım ama biraz kendime çeki düzen verdim. Çok da bir şey yapmadım aslında. Bir lip gloss sürdüm işte, bir kaşlarımı taradım, saçımı topladım vesaire. Çok açım bu arada. Şimdi gidip yemek hazırlayacağım. Kahvaltı hazırlayacağım. Kardeşim de bizde kalıyor. <laughs> Hangi kardeşim? Çağlanur bizde kalıyor. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. İkimize. Bahadır da zaten sonra kalkar. <laughs> Herhalde bir 2-3 saat sonra kalkar. Bugün ne yapacağız? Bugün ben 2 tane Reels çekmeyi düşünüyorum Instagram için. Hazırlanırken genellikle çekiyorum. Sonra Bahadır'ın arkadaşının nikahı var. Oraya gider miyiz bilmiyorum. Hava biraz kötü olduğu için gidersek oraya gideceğiz. Ve kar da yağıyor. Tabii ki dışarı çıkarız diye düşünüyorum. <laughs> Çok hafif yağıyor şu anda. Şimdi gidelim kahvaltı hazırlayalım. Çünkü ben çok acıktım. Dün biz ne yaptık? Hemen size söylüyorum. Çağlanur'la bir tencere sarma sardık. <laughs> Şimdi bunu pişireceğim. Önce suluyorum. Arkadaşlar biraz önce tripodum kırıldı. Ben de sinirlendim artık. Tamamen parçaladım yani. O yüzden yeni bir tripod alana kadar bu şekilde <laughs> devam edeceğim. Çok sinirlendim şu an. Halimden çok belli olmasa da.
Kahvaltı bu şekilde oldu işte. Bakın burada da Çağlanur var. El salla.
Günaydın.
Şimdi dışarı çıktık. Dışarısı aslında serin. Ama şu an aşırı derecede bir rüzgar esmiyor. Biraz dolaşacağız Çağlanur'la. Bir de yani kar var tabii, görüyorsunuz. Bakın çok güzel. Onunla belki biraz fotoğraf çekiliriz diye düşündük. Şimdi size karşıyı göstereceğim. Ama böyle çeviremiyorum, birazdan <laughs> karşıyı göstereceğim. Fotoğraf çekilirsek de koyacağım ekrana. Bakın tam şu karşısındaki ağaçlar çok güzel olmuş. Şimdi kahvelerimizi aldık. Biraz sıcak kahve içelim diye düşündük. İşte gir bakalım Çağla. Aslında burada çocuklar bayağı oyun oynuyorlar. Selam ver aşkım.
Selam.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Bahadır'ın arkadaşının nikahına gideceğiz. İşte o yüzden arabadayız şu anda. İnşallah Bahadır kullanırsa. Biraz önce ne oldu biliyor musunuz?
Falan yapmadım ya.
Biz nikaha geliyoruz dedim ya size. <laughs> Nikah meğersem haftayaymış.
Tamam bakalım.
Tamamen yabancı birinin nikahına girdik şu an. <laughs>
Hadi görüşürüz tabii.
Bir de oturuyorlardı. Biz girdik, herkes bize bakıyor. Biz de baktık ama kimseyi tanımıyoruz. <laughs> Bahadır sigara içtiği için onu göstermiyorum şu an. Ama yani böyle rezillik yok.
Ben cuma dedim. Cuma dedi bana ya.
<laughs> Arkadaşlar Bahadır çay ikram etmek zorunda kaldı, ısmarlamak zorunda kaldı beni çıkartınca dışarı. <laughs> Bir şey demek istiyor musun aşkım? Bir şey demek ister misin?
Seni seviyorum.
<laughs> Ben de seni. Selam tekrardan. Şimdi eve geldim. Üstümü değiştirdim. Yemeği koydum. Yemek pişene kadar da biraz etrafı toplayayım diye düşündüm. Şimdi <laughs> birazcık yoruldum tabii. Birazcık toparlayalım.
Arkadaşlar bu arada şunu göstermek istiyorum şu. Bu normalde ne? Vim markasının silikon temizleyicisi olarak yazıyor ama bunun içine ben bazı şeyler karıştırdım. Ne karıştırdım düşünüyorum şu an. Asperox olması lazım, mavi olan. İçinde başka. Bu arada yumuşatıcı da koyuyorum ben güzel koksun diye. Yüzey temizleyici falan var. Bunun markasını hatırlamıyorum. O da lavantalı olması gerekiyor. Böyle bir sürü şey karıştırdım bunun içinde. O şekilde ben temizliğimi yapıyorum. Asperox'un o mavi olan bu arada çok güzel temizliklerde. Kesinlikle tavsiye <laughs> ediyorum size. Bir de temizlerken de benim eski bir tişörtümdü. Bunu kesip yaptım. Çünkü bunlar toz alırken <laughs> hiç bırakmıyorlar tozu. Çok tertemiz oluyor. Ben bu şekilde yapıyorum. Mesela makyaj masamı da temizleyelim.
Gidiyor musun?
Temizlik yaparken. Ne oldu? Sıkıldın mı?
Birazcık sıkıldım sadece.
Sıkıldıysan kapat, ders çalış biraz.
Aslında biliyor musun? Çok da sıkıldım söylenemez.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Birazdan makyajımı çıkartacağım. Sonra yüzümü yıkayacağım zaten. O şekilde kitap falan okup bir şeyler izleyip yatarım diye düşünüyorum. Makyajımı şuna çıkartıyorum. Çok da önemli değil zaten, çok da beğenmedim bu makyaj çıkartıcı açıkçası. Son günlerde eyeliner sürüyorum. O da biraz <laughs> dağılmış ama şu an. Eyeliner sürüyorum. Eyeliner'ı çok fazla düzgün çıkarttığını düşünmüyorum açıkçası. Siyah altlarda kaldı. O yüzden çok beğenmedim. Yenisini alacağım büyük ihtimalle. Önerdiğiniz bir makyaj çıkartıcı olursa alta belirtin lütfen. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Reveolu gibi bir marka. Şöyle bir marka.
Makyajımı çıkartırken de son olarak sizinle küçük bir sohbet etmek istedim. Bugün güzel, eğlenceli bir video oldu açıkçası. Karlar da erimeye <laughs> başladılar zaten. Büyük ihtimalle birkaç güne bir şey kalmaz. Yani aslında son 27 yılın mı 37 yılın galiba son 37 yılın işte yağacak bir karı falan diyorlardı ama sanırım öyle olmayacak. En azından bizim burada öyle. <coughs> Haftaya hiçbir şey kalmaz. Bahara döneriz diye düşünüyorum. Umarım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Instagram adresimi de yine şuraya yazıyorum. Bu hareket de bayağı hoşuma gitti. Buraya yazıyorum. <laughs> Beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. Instagram'dan da düzenli olarak post paylaşıyorum. Reels paylaşıyorum. Genellikle her gün bir içerik paylaşıyorum. Paylaşmaya çalışıyorum. Yarın işe başlayacağım. Ay hayır. <laughs> Pazartesi yeni işe başlayacağım. O yüzden belki biraz aksar mı bilmiyorum ama aksatmamaya çalışacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. <laughs>